Merhabalar, Dünyayı Yedik kanalına hoş geldiniz. Ben Nihan. Bugün hep birlikte hardal yapacağız. Gelin başlayalım. Evet, bugün hardal tohumlarını kullanarak sıfırdan bir hardal tarifi vereceğim. Kanalda daha önceden yaptığım bir tarif vardı ama hem onu kendi damak zevkime göre revize ettim hem de sizden gelen talepler doğrultusunda alkolsüz bir formül hazırladım. Tarifte neyi ne kadar kullandığımı detaylı şekilde açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi hemen malzemelere geçelim. Biz bugün sarı hardal tohumları ve siyah hardal tohumlarını karıştırarak bir tarif hazırlayacağız. Burada dediğim gibi sarı ve siyah hardal tohumlarıyla oluşturduğum bir karışım var. Bunu beyaz sirkede bir gece dinlendirdim. Hardal tanelerimiz biraz şişti. Şimdi kullanıma hazırlar. Onu nelerle lezzetlendireceğiz, neler kullanacağız? Burada zeytinyağım var, birazcık daha beyaz sirkem, tuz, şeker, zerdeçal. Özellikle o aradığımız sarı hardal rengini zerdeçaldan alacağız. Beyaz biber ve sarımsak tozu. Siz dilerseniz normal sarımsağı da kullanabilirsiniz tarifte. Ben onu da ne kadar kullanabileceğinizi açıklamalara bırakacağım. İşte tüm bu malzemeleri blenderda çektiğimizde enfes bir hardal olacak. Dilerim siz de beğenirsiniz. Hemen hazırlamaya geçelim. İlk olarak blenderımıza bu hardal tanelerimizi alarak başlayalım. Ben birazcık daha siyah kullanmamın sebebinden bahsedeyim kısaca. Siyah hardal taneleri birazcık daha acı oluyor, baharatlı. Böyle siz de eğer genizden gelen hafif acı, baharatlı hardalları seviyorsanız eminim bu tarif çok hoşunuza gidecek. Ben 4 yemek kaşığı sarı hardal tohumuna 2 yemek kaşığı siyah kullandım. Ama siz siyah kullanmaz, sadece sarı kullanırsanız da enfes oluyor. O da yine acı. Sadece dediğim gibi siyah ufak bir tık daha acılık katıyor. Şimdi kabımıza sırayla baharatlarımızı alıyoruz. Tuz. Biraz çok tuz kullanıyorum gibi gözükebilir ama gerçekten hani çok az miktarlarda zaten hardal tüketildiği için o kadar tuzlu gelmiyor. Merak etmeyin. Biraz şeker, zerdeçal, biber ve sarımsak tozu. Şimdi biraz zeytinyağı ve beyaz sirke de ilave edip çekeceğim. Koyuluğuna göre açmak için birazcık daha beyaz sirke kullanacağım sonrasında. Şimdi çekelim.
Hardalımız hazır. İşte evde kendi hardalınızı yapmak bu kadar basit. Dilerim siz de en yakın zamanda dener ve beğenirsiniz. Denerseniz bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videomuzu, tarifimizi beğendiyseniz beğendime tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.